Defalarca verdiğim bir örnekle anlatmak isterim. İyi bir tasarım ben yaparken nasıl yapıyorum? Benim için iyi nasıl oluyor? Şöyle düşünün. Bir tartı var. Tartının 100 tane kefesi var. Bu sizin sorununuzun kefesi oluyor. Orada da ağırlıklar var. İlk önce alıyorsunuz estetik ağırlığını. Tartılardan kefenin birine bırakıyorsunuz. Tartı tamamen oraya doğru devriliyor. Sonra ekonomi diyorsunuz, diğer tarafa doğru evriliyor. Ergonomi diyorsunuz, başka türlü evriliyor. İşte geri dönüşüm diyorsunuz, sürdürülebilirlik diyorsunuz, <laughs> lojistik diyorsunuz. Bütün bunları koyduğunuzda tartı yere paralel durmaya başladı mı? O iyi bir tasarım. Hepsini en iyi yapmıyor ama hepsini yapmışsa o iyi bir tasarım oluyor.